Hepinize merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bence abi bugün otoruletteyim.
Kırmızı 9.
Güzel bir kasayla geldim. 10.000 lira bir yüklememi yaptım.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Geldim abi. Böyle 9 attığını göre abi. Şöyle 3 ile 9'un çevresini alırım.
Bahisler yakında kapanacak.
Güzel bir 1000 lira bahisle başlayalım abi. Şansımız bol bol olsun. Dostlar bu arada bugün bahse geldiğim abi oynadığım sağlam bir yer zaten.
Bahisler kapandı.
Oynamak isteyen arkadaşlar için de linki aşağı bırakıyorum. Gidip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. 6'ya gir lan. 6'ya gir be oğlum.
Kırmızı 25. Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi 25. Şöyle 22 5 0.
Bahisler yakında kapanacak.
Şöyle 1152 lira tıkırından bir basma aldım gelsin.
Bahisler kapandı.
Abi şöyle kafa sayılardan gidelim. Az sayı kapatalım. Topta kafa sayıları otursun. Şansımız bol bol olsun abi hadi. 0 az. Nereye git? 22 de olur lan. 22 de olur. Direkt kafa sayımız da 22.
Kırmızı 9.
Tamam abi 9.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Neyse sıkıntı yok. Şöyle 3. 9. Aa bu sefer 6 çevreyi de alacağım. Şöyle 1152 lira bahsimi koydum gelsin.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Abi şöyle 9. Yani 22 atmamışsın ya. 22'ye bir kafadan girersen çok güzel olur aslında. Harbiden güzel olur. 22'ye gir lan. 18 de olur da.
Kırmızı 18.
Abi gir şu kafa sayılara.
Kazandınız.
Güzelsin.
Lütfen bahislerinizi koyun.
18 attın. Abi şöyle 2 7 16. Bu el sağlam bir bahis koyarım abi.
Bahisler yakında kapanacak.
Bu el bir tık daha sağlam koyarım. Gelsin.
Bahisler kapandı.
Hadi oğlum şansımız bol bol olsun. Aa böyle çok yüksekte gözüm yok kafamda. Bir tutar var. Şöyle 17.000 18.000 yaptık mı kasayı? Kaçarım. 33 de olur.
Siyah 33.
16 kafa sayımızda. Abi kafaların hep bir yanına giriyorsun bak.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Kafaların bir yanı. Abi güzel. 4. 33 attıysan 4. 16. 35.
Bahisler yakında kapanacak.
Bu ele de sağlam bir bahis alırım abi.
Bahisler kapandı.
3 oldu, kafa sayının yanına giriyor bak. 3 oldu. Artık 4'te direkt kafa sayıyı otur. Bak 4, 16, 35. Bunlar kafa sayılarımız. Direkt 9000 lira alırız senden. Nereye düştün lan?
Siyah 20.
20.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi 20 ise 26, 24, 22. Bu ele de bir sağlam bahis alırım abi. Bu da gelmezse bahsimi düşerim.
Bahisler yakında kapanacak.
Ama bu gelir. Gelirsin oğlum değil mi?
Bahisler kapandı.
Abi bir kafa sayı lan. Bak 22, 24, 26 da olur. 0 da olur. 0 kafa sayı değil ama 0'a oturabilirsin. Çat diye. 29 attın da abi girsene işte be.
Siyah 29. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Güzel abi, ben bugün o kafa sayıyı vuracağım. Ben bugün o kafa sayıyı vururum. O kafa sayı gelecek bugün. Abi aldım bahsimi.
Bahisler yakında kapanacak.
Hadi oğlum.
Bahisler kapandı.
Şansımız bol bol olsun. Yap gelsin abi. Nereye gittin lan?
Siyah 26.
26 güzel. 26 var ya, bir an
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
yanlış sayıya baktım. Neyse güzel. Abi 26 attın. Böl 2 13. 31. 1 de 3.
Bahisler yakında kapanacak.
13 3. 1 de abi 31.
Bahisler kapandı.
31 lan. Yapma bu oğlum. Abi bu gelirse harbi üzülürüm. Harbiden üzülürüm.
Kırmızı 12.
12'ye de lak diye oturdu.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi 24, 19, 13. Şöyle. Abi kafa sayı sadece ya. 3 kafa sayı aldım.
Bahisler yakında kapanacak.
Abi 12'ye basacaktık bu oğlum.
Bahisler kapandı.
Bahsimizi katlayacaktık. 12 hatta harbi moral bozdu be abi. Harbiden moral bozdu yani. Neyse sıkıntı yok. Burada bir at lan. 0. Nereye gittin? 12. Tekrar 12. Amına koyayım.
Kırmızı 12. Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi aynı bahis alacağım. Aynı bahis.
Bahisler yakında kapanacak.
Sadece abi 24 ile 13'ün çevresini alırım.
Bahisler kapandı.
Tekrar bir 12 atarsın diye 12 alsa mıydım? Arka arkaya 3 tane 12 atmazsın herhalde. Değil mi oğlum? Atmazsın. Nereye gittin? 13.
Siyah.
Güzel. 13 direkt kafa sayımız amına koyayım.
Kazandınız.
Direkt kafa sayımız.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bu kadar abi. Böyle koyarlar. Böyle koyarlar oğlum. Tertemiz. Abi 36.
Bahisler yakında kapanacak.
26 çevre. 20 binden de kasamı düşürmem. Hatta 21 binden bir tık düşürmem abi.
Bahisler kapandı.
Hadi oğlum bu da gelirse çok güzel olur. Hele bir kafa sayı gelirse. Nereye düştün? 12. Amına koyayım 12.
Kırmızı 12.
Ne 12'ymiş bu oğlum.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Neyse abi sıkıntı yok. Direkt 11.000 lira karımı alır kaçarım. Dostlar dediğim gibi oynadığım yeri aşağı yorumlara bırakıyorum. Oynamak isteyen arkadaşlar gidip gönül rahatlığıyla oynayabilir. Ben burada kaçarım. Dostlar hepinizin şansı bol olsun.
Bahisler yakında kapanacak.
Hepiniz seviliyorsunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Bahisler.